Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Hafta sonuna geldik. Bir hafta daha bitti. Ramazan'ın ortasındayız. Hafta sonunu keyifle geçirin arkadaşlar. Havalar güzel. Bunun da keyfini çıkaralım. Evet, bugün aklımdaki kişiyle ilgili neden hala iletişime geçmiyor diye soracağım. Umarım ki iletişime geçmemesinin gerçekten iyi bir nedeni vardır. Onu görmeye çalışalım. Sabır arkadaşlar. Sakin olun. Zaten hayal ediyorsanız muhakkak yaşayacağınız bir şeyler var demektir. <clears throat> Allah boşuna hayal ettirmez size. Bu kadar zamandır bekliyorsanız, oturuyorsanız bundan sonrası için de Allah'a, ilahi akışa güvenin diyor burası. <clears throat> Evet, ben zamansız zamana niyet alıyorum. Bugün Dolunay, Başak Dolunay'ı biliyorsunuz. Evet, bu Dolunay'ın etkileri de özellikle bütün burçları etkiliyor tabii ama Başak burçlarını daha fazla etkileyecektir. Evet, toprak grubu çok fazla etkilenebilir bu durumdan. Şimdi soruyorum. Neden hala iletişime geçmiyoruz? Şimdi buradaki durum şu. Sanki burada arkadaş sizi, gücünüzü çok fazla yukarıda görüyor. Siz ondan baya baya güçlü gördüğü için biraz bekliyor. Sizi sağlam görüyor. Onun dışında kararlı görüyor. Köklü görüyor. Yani kendisi daha bu noktalarda aşamadığı için size verdiği sözü bu anlamda tutamamış. Diyor ki şimdi de yol arıyorum bu konuyla ilgili. Evet, öncelikle sizin gücünüz sanırım. Yaptığı bir karar, aldığı bir evlilik kararı olmuş. Yakın bir geçmişte olabilir, uzak geçmişte olabilir. Yani sizden bir gitmiş, evliliğine gitmiş olabilir. Ya da yeni evlenmiş de bu evliliğiyle ilgili yanlış karar aldığını farkında. O yüzden sizin duruşunuz buna rağmen çok sağlam, çok karakterli görünüyor. Bundan da korkuyor mu? Korkuyor arkadaş. Ve sağlam bir adım atması gerektiğini biliyor. Tekrar aynı noktaya düşüremeyeceğini biliyor. Burası kendini evet, güçsüz hissettiği bir durum.
Yani yaptığı yanlış yüzünden aslında. Evet, doğru bir neden burası. Gelmesi biraz zor olabilir ama olsun. Yine de beklememek lazım çok fazla. Burada aldığı karar neyse. Sizin de bakın bu kararlar birincisi şu. Geçmişte evlilik noktasına giderken bir anda kendi kafasından bir şey oluşmuş ya da birilerinin etkisiyle, burada çünkü birkaç kişinin etkisi var. Onların etkisiyle vazgeçmiş bu nişan, evlilik durumlarından ve gitmiş. Siz buna rağmen sapasağlamsınız. İkincisi, siz evliymiş, boşanacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım derken bir bakmışsınız eşini seçmiş, gitmiş. Üçüncüsü de siz onun gelmesini beklerken gitmiş biriyle evlenmiş mesela. Burada. Ve burada aldığı kararın ne kadar yanlış olduğunu ve kendine zarar verdiğini, hatta utanç duyduğunu bile söyleyebilirsin. Hep birilerinin etkisi olmuş yalnız burada. Onu da söylüyor burası. Siz güçlüsünüz ve bu neden bu. Diyor ki ben artık bu aşkı başlatmak adına önce buradaki durumun kapısını aralamam lazım. Yani ben kendimi affettireceğim ya. Ya da yaptığım yanlışları nasıl ben sana anlatırım derken buluyor kendisini anladığım kadarıyla. Enerji olarak sizi çok istiyor mu? Çok istiyor. Bakın biri arkadaşım sormuş bana orada aşk var mı? Aşk var. Evet. Tekrar buna başlamak istiyor mu? Başlamak istiyor. Yaptığı şeylerin ne kadar yanlış olduğunun farkında arkadaş. Bu yüzden utanıyor diye desem yeridir yani. Aynalama yapılan bir süreç burası. Evet, görelim başka ne varmış arkadaşlar. Bu meleklerimden görmek istiyorum. Neden hala iletişime geçmiyorsun? Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaş karar alması gerekiyor. Ne kararı? İradesini kullanacak o karar var ya. Harekete geçme kararı. Neden hala iletişime geçmiyor? <clears throat> Siz gerçekten onun için bir aşkı ifade ediyorsunuz. Duygusal olarak yoğun. Bakın burada görülüyor. Merkezine size almış. Size doğru çok bir zaman kalmadı diyor. Yani geleceğim. Ya bu başarıyı sağlayacağım. Öncelikle bu. Kendi sizi toplumla tanıştırmak istiyor. Yani şöyle artık bilsinler bizi, biz beraberiz diyeceğim bir kararı alıyorum.
Bu dönem hızlı şekilde hayatımda değişmeye başladı. Hızlı şekilde değişmeye başlamış bu arkadaşlar. Yani bunu diyor ki çok uzun süre gerekmeyecek diyor. Yakın bir zamanda ben bu kararları aldım. Bir an önce sana doğru bu adımı atacağım. Bakın Kupa Prensi. Burada kararlar alınmış aslında. Ama demek ki bir önceki aralayacak kapı vardı ya. Nasıl giderim? Ne yapayım daha gideyim? Atacağım adım beni affettirir mi ya da kabul eder mi karşı taraf? Gibi gibi durumları bize anlatmaya çalışıyor. Gerçekten bunun için bir organizasyon kurabilir. Yani oradan buradan birilerini kullanabilir. O da olabilir yani. O atacağı adım küçük olsa da sonrası büyük bir adımla pes etmeden devam edecekmiş. Bu karar, yola çıkış kararı verilmiş. Ruhsal olarak da somut olarak da bu karar verilmiş arkadaşlar. Ve bir anda hızlanmaya başlamış mı? Aslında başlamış. Gecikmeler sona ermeye başladı diyor burası. Bir tane daha atmak istiyorum meleklerimden. Neden hala iletişime geçmiyor? <clears throat> Şimdi burada kapana kısılmışlık duygusu var ya, işte bırakması gereken bir dönem var burada. İşte bu duygudan çıkıp hareket edecek. Öyle söyleyeyim ben size. Bir imparator ya da imparatoriçe neyse, burada kapana kısılmışlık duygusunu hissetmez. O kadar güçlü bir insan. Değil mi? Burada bir hala halledemediği kısılmışlık duygusu. Zihin ikilemde. Zihin. Burada diyor ki kalbini ve zihnini etrafındakileri aç. Şimdi duygular yoğun bir kişi var karşımızda. Etrafındakilere belki açacak önce. Bu şekilde bir hareket edecek. Onlarla ilgili konuşacak. Sizi konuşuyor olabilir şu anda bile hala. Birileriyle konuşuyor, akıl alıyor olabilir. Tavsiyeler bakıyor. İşte şu an askıya almış o yüzden. Kaderdeki süreç değişiyor. Diyor ki bir önce de söylemişti zaten. Bir dönemi bitiriyorum. Artık dönüşümümü sağlıyorum. Hayatıma devam etme zamanı artık. Seninle birlikte devam etme zamanı. Bunun için geliyorum. Evet, kaderimde bir değişiklik oldu ve bunu da çok hızlı yapmak istiyorum. Şu anda etrafımdakilerle konuşuyorum. Onlarla tavsiyeler alıyorum. Evet, sana anlatıyorum. İçimi döküyorum ve bu noktada sana da kalbimi açabilmenin yollarını arıyorum. Belki takip ediyor ya bir de sürekli sizi. Ve bu gücü kullanarak elini kolunu bağlarını çözmeye çalışıyormuş. Hadi bakalım, bir yerlerde anlatıyor demek ki sizi. <clears throat> Neden hala iletişime geçmiyorsun?
Ay. Bugün dolunay. Bunun farkında olması çok fazla farkındalık olabilir. Buradaki duygular yoğun ve pozitif bir alana doğru gidiyor. Alacağı kararlar, farkındalıkları pozitife doğru gidiyor arkadaşlar. Şu ana kadarki endişelerden, <clears throat> dolunay etkisinden, ay etkilerinden ya da gökyüzü etkilerinden kendine bir karar, bir farkındalık çıkarmış. Bu farkındalığı geçmişteki çocuk meselesi yüzünden de çıkarmış olabilir. Bu çocuk meselesi neymiş? <clears throat> Bir pişmanlığı var, yaptığı bir hata var bu çocukla ilgili. Bakın yine geçmişten aldı. Yani size bir hata yapmış burada. Ya çocuğunuzu istemedi, ya sizden çocuk istedi olmadı, vazgeçti. Ya da siz çocuk istediğiniz o da olmadı. Ya da başka bir çocuk, bilmiyorum. Başka bir çocuk yüzünden bir şekilde hata yaptığını, pişman olduğunu söylüyor. Şu anda bunların korkusunu yaşıyor. Gelen sebepleri hep geçmişteki bu enerjiler. Dengeye gelmeye çalışıyor. Bakın farkındalıkla bu dolunaylar ya da bu retro süreci onu dengeye getiriyor mu? Getiriyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kendisi göremediklerini görmeye başlamış. Belki etrafındaki insanlarla görmeye başlamış. Mesela evlidir şu anda dedim ya. Belki bir evliliği tercih etti ya da tekrar yeniden gitti evlendi mesela sizden önce şimdi. Burada o eşiyle ilgili görmesi gerekenleri görmeye başlamış. Yanıldığı süreçler var çünkü burada. Demişti yani pişmanım demişti. Çabası yoğun, pozitif bir alana doğru, kendi negatif süreçlerinden çıkarak pozitif bir sürece doğru gidiyor. Daha şu an dengeye gelme süreci olduğu için bekliyormuş arkadaş. Bakın aldığı karar yanlış demiştim ya, işte bu karar bu. Ya anne tarafını seçti, annesi bir şeyler söyledi. Ya etrafındaki insanlar bir şeyler söyledi, sizden ayrıldı tam evlenme noktasında. Ya da gerçekten gitti bir annesi yüzünden bir başkasıyla evlendi gibi gibi. Süreçler var ama aldığı kararların yanlış olduğunun farkında bu arkadaş. <clears throat> Çok farkında hem de. <clears throat> Ama bu çocuk meselesi birçok kişide değişkenlik gösterse de bunun altında bir hata var. Yaptığı hataları fark etmiş. Çocuklar da istemiyor olabilir sizi burada. Bundan dolayı onları dinlemiş olabilir. Sizi yarı yolda bırakmış olabilir. Evet, size aşık mı? Aşık. Evet, sizi hala romantik bir durumda görüyor. Öyle düşünüyor. Göremediği, bilemediği bazı şeyler varsa dahi şu anda o aşkı başlatma noktasında bir an önce harekete geçmek istiyor mu? İstiyor. Ama kuyunun dibinde, yani burada görünmeyenler var diyor bana. Burada harekete geçmek istiyor. Hemen belki hızlı bir şekilde. Çünkü size hala o kadar aşık bakıyor. Ama ne yazık ki Harekete geçemiyor arkadaş. Bir yıkım enerjisi var burada. Onu söylemeye çalışıyor. Çünkü aşk yıkıldı ama yeniden başlatmak. Tekrar bu aşkı onarmak burası. İşte göremediğimiz herhalde bu. Ruhsal dönüşüm içerisinde odaklanmaya çalışıyor. Kendi ruhsal dönüşümünü daha tamamlamış biri değil. Onu söyleyeyim. Burada aranızdaki ayrılık bu süreç için gerekliymiş. Ve şu anda görünmeyen bu durumlar var. Bu durumlar odaklanmasına doğru gittiğini söylüyor. Odaklanıyor çünkü. Odaklanamadan bu size gelmesini başaramaz. Onu da söyledi burası. Bekliyor elinde gül size doğru uzatmak için. Bakın. Siz arkanızı dönmüşsünüz, o da size bakıyor. Görüyorsunuz değil mi? Bir seçim yapılmış ya aslında. Size doğru. Yılan. Diğer bir sebep burada geçmişte sizi çok fazla diliyle yaralamış olabilir. Bakın diliyle. Bir sürü laf söylemiş olabilir. O yüzden de ayrılmış olabilirsiniz. Şimdi bunun acısını çekiyor. Telafi etmek anlamında nasıl yapacağım diye. Onun dışında kararlı sağlam duruş sergileyememiş. İşte ya da üçüncü kişiler yüzünden karar noktasında zayıf kalmış arkadaş. Şimdi siz kale gibi sağlamsınız. Bunu biliyor. Kendisi de kale gibi sağlam olup öyle gelmesi lazım. Bu arkadaş karmaşa içinde biraz boğuluyor. Kafasında karışıklıklar var. Nasıl adım atarım karışıklığı var burada. Bakın nasıl adım atarım. Bu kadar yoğun düşündükten sonra insan adım atmakta zorlanır tabii. Gelgitler çok olur. Burada dengeye geliyor arkadaşlar. Karar verme noktasında artık dengeye gelen, geçmişte yaptığı durumlardan dolayı çok pişman olan, böyle kafası önünde düşünen bir arkadaş var karşımızda. Sizin enerjiniz çok beslemiş onu zamanında. Ve şimdi de bunlar aydınlığa çıkıyor mu? Çıkıyor çünkü ay gene yine dolunay görüyorsunuz. Bugün dolunayın etkisiyle bu durumlar çok çok fazla gündeme gelecek sanırım. <clears throat> Buradan da alalım. Tasalanıyor çünkü geçmişin izleri çok fazla. Geçmişte yaptığı durumlar ona baskı uyguluyor. Kendi kendine baskı uygulayan biri de var aynı zamanda. Geçmişin yarattığı enerjisi, kendi manipüleleri daha doğrusu.
Sıkılmış, bunalmış bir süreçten geçti. Evet. Şu anda da tasası neymiş? Endişesi, eğer ben adım atarsam başka, daha farklı, daha kötü bir sonuç olur mu? O yüzden saldığı bu noktada başarı sağlaması lazım. Salmış biraz. Siz çok güzel, çok alımlı, çok yakışıklı, çok bolluk bereket içerisinde ışık saçan biri olarak görünüyorsunuz geçmişte. Sizinle olan anıları çok taze bir şekilde gözlerinin önünde duruyor. Başarı kazanmak istediği bu aşk. Görüyorsunuz değil mi? Aşk var mı diyoruz ya. Tabii ki aşk var. Bu aşk sizi o kadar bir eş yapıyor ki onun için. O kadar ruhsal bir duygu içerisine giriyor ki ya da uyum içerisine sizinle bir bağ olduğunun farkında hissediyor. Burada aynı zamanda birinden yol ayrımı var. Tasalandığı şey hadi gidersem olmazsa tasası da var. Ama buradaki annesinden, eşinden, arkadaşından ya da kimse işte bu kişiden yol ayrımı var. Size doğru gelerek bu başarıyı sağlamak istiyor. Şu an biraz salmış enerjileri, onu söyleyeyim. Salmasının sebepleri de bunlar. Korku tamamen aslında temeli. <clears throat> Daha kötü bir sonuç ne olabilir ki? Uzun zamandır zaten bekliyorsunuz. Bir türlü dönüş yapmadı. Belki öbür taraftan daha büyük, kötü bir sonuç elde edecek sanırım. Sanki ailesi belki daha fazla karşı çıkacak. Belki kendi eşi var, nasıl ayrılırım diye düşünüyor. Gibi gibi. Evet, neden iletişime geçmiyor? Çünkü çok fazla yük hissettiği bir süreçmiş. Sırtında bir yük varmış. Onun o yük bir dişil enerji yükü. Herkes olabilir dedim ya biraz önce. O yük yavaşlatmış bu arkadaşı. Bu yüzden şu an dönmüş bunlara bakıyor, bunları inceliyor. Bu yükü nasıl atarıma bakıyor arkadaşlar. İşte kendi aziz, belki evli, belki evliliğe gitmek isteyen birisi. Fark etmez. Ama bu yükü atmaya karar vermiş geçmişte. Evet. Yavaşladığı için çok fazla keder, üzüntü var. Ve pişmanlık çok fazla. Başarı kazanmak istediği şey siz. Sizi istiyor mu? Çok istiyor. Kaderindeki döngü değişiyor mu? Evet, değişiyor artık. Burası sizin harekete geçmemesinin sebebi, az daha sabır demesinin sebebi. Arkadaşlar geçmiş enerjiler ya da şu anda içinde bulunduğu etki ve size yaptığı haksızlıklar. İlahi adalet daha doğrusu. Kendi içine dönmüş, biraz daha sabır dedi. Biraz daha da büyümesi, dengeye gelmesi lazımmış. Azıcık daha dedi. Biz seninle bir dünyayız aslında. Ben bu dünyada olmaktan çok mutluyum. Seni çok seviyorum. Evet, bunları gerçekten söylüyor. Kendi içinde. İşte bu yükü atmış ama birazı daha duruyor. Dengeye gelmesi lazım.
Evet, o zaman biz Rumi'mize soralım. Bu hafta bu dengeye gelme var mı? Pazar gününe kadar ki olan süreci soruyorum. Bu hafta bu adımı atar mıymış bu arkadaş? Bu arada adımlar gelmiyor sanmayın arkadaşlar. Adımlar geliyor, bana yazıyor danışanlarım. Ama dengesiz adımlar şu anda. İstekleri konusunda çok fazla işin içine çıkılmaz bir noktaya doğru gidiyor. Dedim ya, iletişimsel olarak kendilerini şu an durduruyorlar biraz. Dualarda olduklarını, bir başlangıca meyil ettiklerini ve çabalarının da şu an için durduğunu, bakın yattıkları yerde düşünüyorlar çok fazla, hayal ediyorlar, dua ediyorlar, meditasyon yapıyorlar. Ne derseniz deyin, burada somut bir başlangıç yapabilmek için eylem noktasında karşılıklı oturup görüşmek isteyecekler mi? Evet. Görüşmek isteyecekler ve bunu da hızlı bir şekilde yapmak isteyeceklermiş. Arkadaşlar karşılıklı görüşmek, duygularını aktarmak. Şimdiye kadar yapamadı ya bunları. Evet. Buradaki yoksulluk nedir? Çok fazla kıtlık içinde olanlar var. Yalnız hissedenler çok fazla. Ama bu yalnızlığın altında da bir hükümdarın ışığı yatıyor. Yani kendisi bu ışığı bu yoksulluktan, bu yalnızlıktan, bu kaybetme noktasında kazanmış oluyor. Ve arkasına baki mutluluğun için sevin. Yani bir iletişim görülüyor mu? Görülüyor. Küçük bir iletişim daha sonra daha büyük bir iletişime doğru ilerler ama. Küçük bir iletişimle bu noktada biraz manipülatif de olabilir. Biraz manipülatif olmasa dahi nasıl diyeyim, gelgitli bir iletişim olabilir. Çünkü retrodayız zaten. Sizler suskunluğunuza devam edin diyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Sizler devam edin azize olmaya, sabretmeye. Oradan iletişim var. Ama gelen iletişimlere güvenmeyin. Çünkü prens enerjilerinde, aynı zamanda gelgit enerjilerde siz devam edin, sessizliğe sabredin dedi. Evet, alın kabul edin. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.